Bu Mercedes AMG S63 e-Performance
This Mercedes AMG S63 e-Performance, and it is the most powerful luxury limousine in the entire world.
ve tüm dünyadaki en güçlü lüks limuzin.
And in this video, I'm going to bring you I'm Matt Watson, watching CarWow.
Ve bu videoda onu inceleyeceğim çünkü ben Matt Watson'ım ve carwow'u izliyorsunuz. Buy, sell,
Car wow.
AMG bu S63'ü daha agresif hale getirmek için S sınıfının tasarımını değiştirdi.
AMG has tweaked the design of the S-Class to make it more aggressive this S63 with the big AMG grille here, huge air intakes lower part of the bumper, and the first time ever on an S-Class, instead of a three-pointed star, you have the Alfalfa.
Buradaki büyük AMG ızgarası, devasa hava girişleri, yine tamponun alt kısmı ve bir S sınıfında ilk kez görülen bir şey var. 3 köşeli yıldız yerine alfalta arka rozeti var. Yan tarafa doğru ilerleyelim.
Moving down the side, 21-inch alloy wheels as standard.
21 inç alaşım jantlar standart olarak sunuluyor.
I love the design of these.
Bunların tasarımına gerçekten bayıldım. Yine de çok iyi görünüyor.
Look so good, but I think it might be easier to turn.
Sanırım frenlemek daha kolay olabilir. V8 bir turbo rozetinin yanı sıra bunun bir plug-in hibrit olduğunu belirtmek için e-performans ibaresi de var.
You've got the V8 bi-turbo badge there, the addition of e-Performance to signify this is a plug-in hybrid. Lots of chrome going on with this car, so it's a performance vehicle, it's still very much a luxury limousine.
Bu araçta çok fazla krom var. Bu yüzden bir performans aracı olsa da yine de bol miktarda S-Class çıktığı ile lüks bir limuzin.
Plenty of S-classy elegance. On this side, you have an extra flap.
Bu tarafta ekstra bir kapak var. Diğer tarafta da normal bir S sınıfı gibi bir tane daha var.
Another one on the other side, S-Class, but in here, that's the charging port for your 13 kilowatt hour battery, which will give you an electric only range of 31 miles.
Ama burada 13 kWh saatlik bataryanızın şarj portu var. Bu da size sadece elektrikli olarak 33 km menzil sağlayacak.
You can drive an electric power alone at up to 160 miles an hour.
Ve saatte 140 km hıza kadar sadece elektrik gücüyle çıkabiliyor.
Here AMG 63, which is surrounded by red, by performance model.
Arka tarafta AMG ambleminiz var. E-Performans modeli olduğunu belirtmek için bir kez daha kırmızı ile çevrelenmiş olan S63. Ama yine de 4 büyük dörtlü egzoz borunuz var ki bu biraz yalan çünkü içeriye yakından bakarsanız orada biraz daha küçük gerçek egzoz borularını görebilirsiniz.
But you still have four huge quad tailpipes, which are a bit of a lie because if you look close inside, you can see the slightly pipes in there.
Yani klasik Mercedes.
Mercedes, absolutely love a beautiful blue metallic.
Bak ne diyeceğim, bu şeyin rengine kesinlikle bayıldım. Güzel bir metalik mavi.
Here on the inside,
İç kısımda normal S sınıfına göre iki ana değişiklik var. Birincisi güzel metalik vites değiştiricilere sahip bir AMG Sport direksiyon simidine sahip olmanız.
the first is the fact that you get AMG Sport steering wheel with lovely metallic paddle shifter.
Ayrıca otomobilin çeşitli sürüş modlarını ve işlevlerini kontrol etmek için bu küçük kadranlara da sahipsiniz.
You also get these little dials here to control its various driving modes and functions. Also on the dials here, you have some specific racing dials whereby you engage I can Sport, Super Sport and Track Race.
Ayrıca buradaki kadranlarda bazı özel yarış kadranları da var. Yani bunu devreye sokarsam Sport ve Süper Sport'a girebilirim ve yani evet, çünkü S63'ümü takip edeceğim.
Ooh, yeah, I'm going to be tracking my S63.
Ayrıca AMG özel deri standart olarak sunuluyor ve bu oldukça hoş kahverengi de dahil olmak üzere farklı renklere de sahip olabilirsiniz.
Also, you get AMG that in lovely brown.
Üzerinde AMG var ve kafalıkta yine Alfalta Bank logosu var.
The seats themselves are they're not sport.
Koltuklar normal S sınıfı ile aynı. Spor koltuklar değiller, sadece güzel bir deriye ve armaya sahipler. Yani hepsi bu.
That's it.
Size normal bir S-Class'tan biraz farklı olan şeyi söyleyeyim.
S-Class, that's the boot capacity.
O da bagaj kapasitesi. Normalde bir S sınıfı 550 litre alana sahip.
Normally, S-Class has 550 litres of space.
Ancak hibrit versiyon bagaj tabanının altında bataryalara sahip olduğu için 350 litre alana sahip.
However, the hybrid battery boot floor has 350 litres of space.
Ancak bu S63 versiyonu sadece 305 litre.
But this S63 version only has 305 litres of luggage space because that big powerful electric motor more room.
Çünkü bu büyük güçlü elektrik motoru biraz daha fazla yer kaplıyor. Yani bir S sınıfında 305 litre mi?
Litres in an huge.
Ve bu kadar büyük bir arabada. Bir A sınıfı 370 litre alana sahip.
A-Class has 370 litres of space.
Bu çok saçma.
It's ridiculous.
Ve beni bu arabanın 5 can sıkıcı şeyine getiriyor.
Driving a bit about this car.
The brakes grabby, you just a bit jerky.
Frenler gerçekten çok tutucu. Pedala dokunuyorsunuz ve biraz sarsıntılı. Sanırım regen etkisiyle alakalı.
I think it's to do with the regen effect.
Çok doğal bir his değil. Ayrıca nedense bazen yavaşlarken arabanın önünden yavaşlıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz.
Also, for some reason, sometimes when you're slowing down, you feel like you're slowing
Ancak arkanızın sizi hala ileri doğru itmesi bana Londra metrosuna binmeye çalıştığınız ve çok kalabalık olduğu ve önünüzdeki kişiye binmemeye çalıştığınız ancak arkanızdaki birinin de trene binebilmek için sizi ittiği zamanları hatırlatıyor.
you forward. It reminds me of when you're trying to get in on the London Underground and it's really busy and you're trying to get by the person you, yet someone behind you's got to get on the train so they can on.
Yani garip bir durum ve pek S-Class değil.
Not very S-classy. This is one car.
Bu çok ağır bir araç. Ağırlığı 2520 kilo ve bunu gerçek bir AMG otomobil gibi sürmeye çalıştığınızda fark etmeye başlıyorsunuz.
Scales 2,500, and you start to notice it when you try and drive it like a proper AMG car on a twisty road. This car's exhaust sounds promising, isn't it?
Bu arabanın egzoz sesi umut verici. Yani şunu dinleyin. Şu anda spor modunda. Ancak yüksek devirlere çıkmaya çalışırsanız eğlencenizi durduran yazılımsal bir sınırlayıcı var.
But if you try and rev it out high, there's a go on, rev it.
Hadi gaza bas.
Limiter.
Sınırlayıcıya kadar yükselt. Bak sınırlayıcının üstünde mi?
It's on the limiter, do it again.
Tekrar yap. Yani şuna bak yani neden Mercedes?
I mean, look at that. Why, Mercedes, why?
Neden yani?
Things could have been so much better.
Her şey çok çok daha iyi olabilirdi.
Because of the electric technology in this car, it's rather expensive, more expensive than you probably imagine.
Bu arabaya takılan elektrik teknolojisi yüzünden oldukça pahalı. Tahmin ettiğinizden de pahalı. Fiyatı 186.000 pound.
It costs £186,000. On a normal S-Class, you can get rear wheel steering turn the back wheels an angle of up to 10 degrees.
Normal bir S sınıfında arka tekerlekleri 10 dereceye kadar açıyla döndürebilen arka tekerlek direksiyonu alabilirsiniz. Tabii ki bunun için ekstra ödeme yapmanız gerekiyor.
As standard though, you can turn up to 4 degrees.
Standart olarak ise 4 dereceye kadar dönebiliyor.
AMG version turn up to degrees.
AMG versiyonunda ise sadece 3 dereceye kadar dönebiliyor. Yani bunun neden olduğundan emin değilim ama dedikleri gibi durum bu.
Why that is, it is what it is, as they say.
Neyse ki bu otomobil tüm bunları telafi etmeye yardımcı olacak pek çok harika özelliğe sahip.
Thankfully, this car's
İşte 5 tanesi.
You have a bunch of different driving modes, which you can access here.
Burada bu kadranı kullanarak kolayca erişebileceğiniz bir dizi farklı sürüş moduna sahipsiniz.
You can dial Sport Plus, which is slightly aggressive, then you have Sport, which is slightly less aggressive.
En agresif olan Sport Plus'tan sonra biraz daha az agresif olan Sport var.
Comfort, which is more chilled, relaxing, which will drive mainly on electric power, where if you can, on full electric power all the time.
Comfort daha sakin, rahatlatıcı ve mümkün olan yerlerde ağırlıklı olarak elektrik gücüyle sürüş sağlıyor.
L mode Battery is onto B mode, which will battery hold, so you can save some battery electricity to drive up to your driveway after your return
Ve her zaman tam elektrik gücü istiyorsanız yeterli bataryanız olduğu sürece L moduna geçerseniz bu da sizi batarya tutacak olan B moduna getirir. Böylece metresinizle birlikte olmaktan döndükten sonra garaj yolunuzda sessizce sürmeniz gerektiğinde ve karınızın bilmesini istemediğinizde biraz yakıt tasarrufu yapabilirsiniz.
Cycle mode, individual, so one more slicker surface mode there, signified by a Also though, you can just cycle between parameters on the fly by using this mode here.
Bireysel olarak parametreleri tam olarak istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz veya burada küçük bir kar tanesiyle gösterilen kaygan yüzey moduyla.
So suspension settings, auto mode, features the sort of brake for you with the electric system.
Ayrıca buradaki modu kullanarak farklı parametreler arasında anında geçiş yapabilirsiniz. Yani ister manuel ister otomatik modda olun farklı süspansiyon ayarları bu hızlı giderken motorun sağa sola sallanmasını ve dinamikleri etkilemesini önlemek için aktif motor bağlantılarına sahip ilk S sınıfı.
This is the first S-Class to get around wobbling around while you're going quickly and affecting the dynamics. Also, the S63 extra chassis bracing.
S63 bazı ekstra şasi destekleriyle donatılmış.
The S63 gets a limited brake on the rear axle
S63 viraj çıkışı çekişini iyileştirmek için arka aksta sınırlı kaymalı bir diferansiyele sahip.
traction. Also, the car can use electric motors like ESP so rather than like braking the rear wheels, right the back, the motor to control it, which is just
Ayrıca dişli ESP gibi davranmak için elektrik motorunu kullanabilir. Yani bir kaymayı durdurmak için arka tekerlekleri kırmak yerine onu kontrol etmek için motoru kullanır. Bu da standart olarak aktif yuvarlama önleyici barların olduğu anlamına geliyor.
there's active anti-roll bars as standard, so they keep the car
Yani virajı dönerken arabayı güzel ve düz tutuyorlar.
the But then when you go on a straight road, they just relax like that, so that you can go over the bumps and it feels all still.
Yani her yere yatmıyor ama sonra düz bir yola çıktığınızda onlar sadece tümseklerin üzerinden geçebilmeniz için bu şekilde rahatlar ve yine de klas bir his verir.
The electric motor sends power from the front
Elektrikli motor aslında ön aksada güç gönderebiliyor. Böylece sadece arka aksı çalıştırmıyor. Ayrıca performansından en iyi şekilde yararlanmak için iki vitesli bir şanzımana sahip.
plus 2-speed gearbox to make the most of performance.
4 litrelik ikiz turbo V8 612 beygir güç üretiyor.
It's got a 4-litre turbo V8 horsepower.
Bununla birlikte arka aksa 190 beygir gücü üreten bir elektrik motoru var.
However, the rear axle is an electric motor which puts out 190 horsepower.
Kombine edildiğinde maksimum 802 beygir gücü ve 1430 Nm torka sahip oluyorsunuz.
Combined, you have a maximum of 802 horsepower and 1,430 newton meters of torque.
Bu da 4 tekerleği 9 vitesli otomatik şanzımanla hareket ettiriyor.
That drives all four wheels via a 9-speed automatic gearbox.
Sıfırdan 100'e hızlanması 3.3 saniye sürüyor.
0 to 60 takes 3.3 seconds and top speed 180 miles an hour.
Ve en yüksek hızı saatte 180 mile kadar çıkıyor. Tüm bu performansla başa çıkabilmek için S63'te standart olarak karbon seramik frenler, önde 6 pistonlu kaliperler tarafından kavranan 400 mm'lik diskler ve arkada tek pistonlu kaliper tarafından kavranan 380 mm'lik diskler bulunuyor.
To cope with all the performance, the S63 comes with carbon ceramic brakes as standard. 400mm discs up front, gripped by 6 piston calipers, 380mm at the back, gripped by single piston. Driving on the motorway in this car is quite interesting. So if you have it and you have a slight decline, car
Bu otomobille otoyolda sürüş oldukça ilginç. Yani konfor modundaysanız ve hafif bir yokuşu aşağı doğru iniyorsanız bazen otomobil motorunu kapatır.
save fuel, fuel on the electric motor.
Yakıt tasarrufu sağlar, yani bilirsiniz, sadece elektrik motoruyla çalışır.
The problem with that though is that if you suddenly, oh right, now I need to suddenly overtake someone, I accelerate now.
Ancak bununla ilgili sorun şu ki aniden birini sollamam gerektiğini düşünürseniz, yani hızlanacağım, bakın şimdi elektrik gücüyle konfor modunda.
It's in comfort mode, on the electric power, I'm going to floor it. I floored it.
Gaza basacağım ve motoru tekrar çalıştırması 1, 2, 3 gibi uzun bir süre aldı ve sonra gerçekten devirlenmesi ve gerçek AMG gücü sağlamaya başlaması bu büyük ağır arabada elektrik motorundan sadece 190 beygir gücüyle bocalamaya bırakıldım yani.
And it took that long, like 1, 2, 3, to start the engine up again, and then it to actually rev up and start providing proper AMG power. I was left just floundering in this big heavy car with just 190 horsepower from the electric motor.
Bu yanlış görünüyor bence.
This seems wrong, doesn't it?
Tamam, şimdi tekrar yapalım. Yani konforttayız.
Comfort, look, comfort, cruising. Oh, I want to suddenly overtake or get out of trouble or something.
Aniden sollamak ya da beladan falan kurtulmak istiyorum.
Here we go.
İşte gidiyoruz.
I'm going to floor it now. Here comes the power.
Güç şimdi geliyor. Bunun harika olduğundan emin değilim yani.
I'm not sure it's great.
Şimdi sadece sürerken ve motor devreye girdiğinde ve arka planda çalıştığında sorun değil.
Now, when you are just driving along and the engine is engaged and working away in the background, it's all right.
Şimdi gaza basacağım, 7.
So I'm going to floor it now. So I'm in 7th gear.
vitesteyim.
Not such a delay.
Yani böyle bir gecikme yok ve hoşuma giden bir diğer şey de eğer birini rahatça geçmek istiyorsanız o zaman bunu elektrik motorunu kullanarak yapıyor.
And another thing I like is that if you suddenly want to like ease past someone, then it does that using the electric motor, because then 190 horsepower is enough.
Çünkü 190 beygir gücü yeterli.
So the car, there we go, I'm doing it on the electric.
Yani bu arabayı rahatça geçmek istiyorum. İşte böyle. Bunu elektrik motoruyla yapıyorum ve böylece araba gerçekten hava basmıyor.
So the car's not really caning air, you're not using a load of fuel, it just eases past and the electric motor's doing the work.
Çok fazla yakıt kullanmıyorsunuz. Sadece hafifçe geçiyor ve işi elektrik motoru yapıyor. Ancak bir AMG ile ilgili olan şey ondan ne zaman isterseniz yanıt vermesini ve her zaman hızlı gitmesini istemenizdir.
And the thing about an AMG is that you want it there to respond and go quick at all times, whenever you ask it to do that.
Ve bu sistem koşulların ötesinde size her zaman bunu vermeyecektir.
And this system won't always depending on the circumstances.
Bakın yani yine yapıyor.
Look, it's done it again. Look, it's turned off the engine in comfort mode.
Bakın motoru kapattı.
I'm going to floor it now.
Hani konfor modundayım. Gaza basıyorum ve güç şu an geliyor.
There's the power. <laughs> I mean, you can drive this thing on electric power alone at 87 miles an hour, so that's going to happen sometimes.
Yani bu şeyi sadece elektrik gücüyle sürebilirsiniz. Saatte 140 km hız yapıyor. Yani bu bazen olacak. Açıkçası bu sorunu aşmanın bir yolu var ve bu da aracı spor moduna almak ve ardından motoru her zaman çalışır durumda tutmak.
Obviously, there is one way round this problem, and that's to put the car into sports mode and then run always
O zaman sorununuz olmayacak.
you don't have the issue.
Yani bakın.
Power off.
Bunu sadece örnek olarak tekrar yapacağım.
Do that again just as an example.
İşte buradayız.
So here we are, I'm going to floor it Now, we're off.
Şimdi başlıyoruz.
You hear?
Yani duyabiliyor musunuz? Büyük fark var değil mi?
Big difference, right? So yes, of course, driving everywhere in sport, which is not necessarily a problem, but it does mean you're going to have to go into individual modes and suspension powertrain.
Yani her yerde spor modunda sürüyorsunuz. Bu bir sorun değil, ancak güç aktarma organları için spor modunda rahat süspansiyon istiyorsanız ayrı modlara girmeniz ve aracı ayarlamanız gerekeceği anlamına geliyor.
One thing that is slightly different, or an improvement over the GT63 SE Hybrid 4-door is that
Ancak burada kullandığım GT63 SE Hibrit 4 kapılı araca göre biraz farklı ya da daha iyi olan bir şey var. Az önce bakın, az önce tekrar yaptı. Size şunu söylemeye çalışıyorum.
I tell you
Motoru tekrar kapattı.
again, so here we go.
İşte başlıyoruz yani.
I'm going to keep on doing it if you're going to keep on doing it.
Sen yapmaya devam edersen ben de bunu yapmaya devam edeceğim.
So here we go.
Hadi başlayalım.
3, 2, 1, floor.
3, 2, 1. Hadi. Şimdi hızlandık ve gidiyoruz.
We're up boost and going now.
Ve giderken aman tanrım yani kesinlikle gidiyor.
When it's going though, oh my God, it is definitely going. Oh, look here, I've got a McLaren 720S.
Şuraya bakın. McLaren 720S. Ondan biraz daha fazla güce sahip olduğumu düşünmek oldukça ilginç.
Quite interesting to think that I've got quite a bit more power than he has.
Erkek diyelim yani kadın da olabilir.
So he, find out.
Öğrenelim.
Hello, you all right?
Merhaba, iyi misin?
What do you think of my car?
Arabam hakkında ne düşünüyorsun?
You like it?
Beğendin mi? Evet, arkanı dön, arkanı dön.
Yeah, a little.
Evet, yarışamayız yani. Bu yasa dışı.
You can't race on the lead.
Ben diğerine bakacağım.
Have a look at the other one. Look at this.
Yani şuna bak.
This is an interesting colour scheme. Hello? I think that might be his wife.
Merhaba. Sanırım bu onun karısı olabilir.
Hello? Do you know that my car has more power than your car?
Merhaba. Benim arabamın senin arabandan daha güçlü olduğunu biliyor musun?
Yeah.
Yani seninle yarışırdım ama seni utandırmak istemem.
I'd race you, but I don't want to embarrass you. Anyway, back to what I was saying.
Her neyse, söylediğim şeye geri dönüyorum.
I think gets engaged when you floor it.
Bence motor devreye girdiğinde ve gaza bastığınızda GT63 SE Hybrid adı her neyse yani 4 kapılı versiyondan biraz daha iyi bir tepki veriyor gibi görünüyor.
It seems to respond a bit better than the GT63 SE Hybrid 4 door.
Ayağınızı indirdiğinizde ise biraz tereddütlü davranıyor.
Down. And there's the example of it all just being a bit hesitant. They seem to refine the system well, it that way.
Sesini biraz geliştirmişler gibi görünüyor. Yani öyle görünüyor.
Speaking of refinement, it is an AMG car, but still,
Rafinelikten bahsetmişken bilirsiniz bu bir AMG otomobili ama yine de sadece seyir halindeyken rahatlatıcı.
quiet, just relaxing.
Ama normal bir S sınıfı hibrit de öyle. Aslında daha yumuşak süspansiyon nedeniyle muhtemelen biraz daha fazla.
Better In fact, probably a bit more so because of the softer suspension. Speaking of which, what's it like around the back?
Bu arada arka taraf nasıl? Yani onu da öğrenelim mi?
Find out. I'm going to do the thing. Oh, right, here we go. Now, there is nothing that really identifies this car as being an AMG.
Pekala, işte arkadayız. Bu arabayı AMG olarak tanımlayan hiçbir şey yok. Bunun kötü bir şey olduğundan da emin değilim.
I'm not sure that's a good thing.
Süper lüks bir S-Class gibi hissettiriyor ki tam olarak da öyle.
It feels like a super luxurious S-Class, which is exactly what it is. And unlike the Audi S8, which I have, this car being the long wheelbase version, you get all the special stuff.
Ve sahip olduğum Audi S8'in aksine bu otomobilin uzun dingil mesafeli versiyonu olması tüm özel koltuklara sahip olacağınız anlamına geliyor.
So I'm going to have a little play around with it.
Bu yüzden onunla biraz oynayacağım. Yani bu ön koltuğu özel uçak modu ayarına getirelim.
Let's get this front seat into the special airplane mode setting.
İşte başlıyoruz. Yani birazcık uzun sürüyor.
So here we go. Oh, it takes ages, you know.
Bilirsiniz ayrıca işte bu AMG'nin plug-in hibrit olmasının iyi olduğu yer burası.
Where the AMG being a plug-in hybrid is good. We're just driving along.
Sadece ilerliyoruz.
My driver, Moan Jack.
Şoförüm, kameraman Jack. Evet, kameraman Jack. Yani <laughs> her zaman homurdanıyor. Şimdi kızacak gibi.
Sorry, cameraman Jack.
He's going to be cross. Look, you can see
Bakın bacakları kaldırdığını görebilirsiniz. Ve sonra topuklarım için de biraz ihtiyacım var.
lifting up. Maybe just my heels.
Topuklarım için bir şeyiniz var mı?
Have you got anything for my heels?
Oh, evet var.
Yes, you have. That's great.
Bu harika. İşte oldu. İşte burada 800 beygir gücünde yüksek performanslı bir arabanın içindeyim.
So here I am in a high-performance car with over 800 horsepower.
Yine de sadece lüks bir limuzinden beklediğiniz gibi.
Yes, it's just like you'd expect from a luxury limousine. I'm going to mess around with some of the bits and pieces here.
Buradaki bazı parçalarla da oynayacağım. Arka perdeyi kaldıralım.
So,
Şuradaki düğmeye basacağım.
blind up. So just press that button there. Gone. There we go. Up it goes. Now I'm going to mess around with what's here.
Şimdi buranın altındakilerle oynayacağım yani. Şuna bir bakın. Depo, işte telefonum şarj oluyor burada.
Storage. Oh, there's my phone.
Sonra da bu küçük tableti kullanarak arabadaki çeşitli özellikleri kontrol edebilirim.
Charging, and then I can control various features of the car using this little tablet down here.
Hadi tablet. Bu çok kullanışlı çünkü koltuğu bu konuma getirdiğinizde dokunmatik ekrana dokunamıyorsunuz.
Handy that is, because this, when you put the seat in this position, you can't touch screen way up there like that.
Yani burada bir şeyleri çalıştırabilirsiniz.
So you can just operate things here. There we go, booting up.
İşte başlıyoruz, açılıyor ve onu çıkarabilirsiniz.
And you can eject it.
Da da da. İşte harika.
Like that.
Cep telefonunuz için küçük bir yerimiz var ama bunu göz gibi görünen bardak tutucular için uzatabilirsiniz.
And we have cup holder there, but you can extend this for the cup holders, which look like eyes.
Bunu yapmaları çok komik Mercedes. Yani bardak tutucuların göz gibi görünmesini seviyorlar.
I love to look like eyes.
Açılır tavanı da buradan açabiliyorum.
So
Şuradaki düğmeyi kullanacağım. Ön taraftaki açılır tavanı kullanamamak can sıkıcı. Onu kullanamıyorum.
it's annoying that I can't use I can't operate that.
Sürücünün kontrolü var ama yani çok rahat.
The driver has control over that. But it is very luxurious and very and considering we drive on pretty rubbishy American highway roads, it's comfortable too.
Oldukça bozuk Amerikan otoban yollarında gittiğimizi düşünürsek çok daha rahat.
The AMG,
AMG spor süspansiyonu buradan o kadar da sportif hissettirmiyor. Air olduğu için çoğu tümsekle çok iyi başa çıkıyor.
because it's air, deals most very well.
Tümsekleri hissettiğiniz tek an bir genleşme derzinin üzerinden geçtiğinizde hafifçe sarsıldığı an oluyor.
The only time you feel the vibration is when you go over jolt slightly. I think it jolts a little bit more than the standard S-Class it's an AMG.
Bence standart bir S-Class'tan biraz daha fazla sarsılıyor. Çünkü yani bu bir AMG.
A little bit more.
Biraz daha sert yani biraz daha fazla, her neyse.
Anyway, we'll pick this up again in a moment when we get traffic.
Biraz daha hızlanıp trafikten çıktığımızda bu konuyu tekrar ele alacağız. Beni trafikten çıkar şoför.
Get me out of traffic, driver! I don't know what just happened there, but the sunroof suddenly just opened.
Ne oldu bilmiyorum ama sunroof birden açıldı. Acaba hareket kontrolü mü var yoksa ben mi bağırarak onu korkuttum?
Is it gesture control or I just frightened by shouting? Ah! No, that didn't do anything. Is it gesture?
Aa hayır, bu hiçbir şey yaramadı.
I thought journalism.
Hareket kontrolü mü? İşte ben buna gerçek otomobil gazeteciliği derim. Hiçbir fikrim yok yani.
The car.
Arabadaki bazı özellikleri bilmiyorum. Şimdi rastgele bir şeylere dokunacağım.
Now randomly.
Dur bir dakika.
Wait a minute. It's just shut again.
Yine kapandı. Kim biliyor? Yani biliyorsanız yorumlarda bana bildirin.
Who knows? You know, <laughs> let us know in the comments.
Hiçbir fikrim yok gerçekten.
I'm clueless. Now the traffic is eased ahead, so we're moving along a bit better.
Şimdi trafik rahatladı. Biraz daha iyi ilerliyoruz.
So, Jack, I need you to try something for me.
Jack, benim için bir şey denemeni istiyorum. Bilirsin bazen sürücüler ayağını gaz pedalında sabit tutamaz ve her zaman hafifçe esnetirler.
You know, sometimes when you have drivers, they can't seem to just keep their foot on the accelerator, they always just flex it slightly.
S63 AMG'nin bu plug-in hibrit versiyonunda bunun eski versiyonlara kıyasla daha kötü olup olmadığını öğrenmek için küçük bir test yapmam gerekiyor.
I've got to just do a little test to find out whether that'd be worse in this plug-in hybrid version of the S63 AMG compared to the older versions.
Sağ ayağını biraz esnet, sadece birkaç kez.
So just flex your right foot a little bit, go on, just a couple of times.
Bu arada ne var biliyor musunuz? Arka koltuktan bu daha da kötü olur.
Do you know what? The back seat, that is worse because you've got that instant response from the electric motor that if you have a bad driver, you haven't got the torque converter gearbox to sort of smooth things out to hide the really poor and it's going to be annoying.
Çünkü elektrik motorundan anında tepki alır ve aynı zamanda kötü bir sürücünüz varsa bilirsiniz gerçekten zayıf gaz kontrolünü gizlemek için, işleri yumuşatmak için tork konvertörlü şanzımanınız da yok ve bu can sıkıcı olacak.
Now let's try just flooring it.
Şimdi sadece zemin döşemeyi deneyelim ve bunun için gittiğimizde gerçek performansın nasıl olduğunu görelim.
Like when we go for it, so I'll do some work and
Biraz çabalayıp gaza basman gerekiyor. Bu oldukça yoğun.
pretty intense.
Kesinlikle şampanyanızı dökersiniz.
You definitely spill your champagne, definitely. So then, what's my final verdict on the Mercedes AMG S63?
Peki Mercedes AMG S63 e-Performance hakkındaki son kararım nedir?
Should you avoid it?
Kaçırmalı mısınız, düşürmeli misiniz, kısa listeye mi almalısınız yoksa hemen gidip satın mı almalısınız?
Miss it? Should you shortlist it? Or should you go right ahead and buy it?
Bence bunu düşünmelisiniz.
Well, I reckon you should consider it.
Gördüğünüz gibi hızlı. Sadece hibrit sistemde biraz fazla karmaşık ve aşırı pahalı bir şeyler var.
You see, while it is quick, there's just something a little bit overly complex about the hybrid and overly expensive.
Her neyse, umarım hepiniz videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenin. Aşağıdaki yorumlarda kararıma katılıp katılmadığınızı bana bildirin.
Anyway, I hope you all enjoyed the video. If you do, leave a like.
Daha fazla video için şuradaki pencerelere ve arabanızı kolay yoldan satmak için Carwow'a gitmek için şuradaki kutuya tıklayın.
Let me know if you agree with my verdict in the comments below. Loads more videos and for more videos, click on that box there to go to carwow to sell your All you have to do is upload some photos of your car, give a brief description, and then dealers all across the country will bid on it.
Tek yapmanız gereken arabanızı birkaç fotoğraf yüklemek, kısa bir açıklama yapmak ve ardından ülkenin dört bir yanındaki bayiler teklif verecek. Çok kolay. İzlediğiniz için teşekkürler.